Kıymetli gençler merhabalar. Yamuk test dört ile yine karşınızdayım. E, kısmetse artık yamuk tamamlanacak. beş tane testimiz vardı. Bununla beraber dörtgenlere nokta koymuş olacağız. Birinci soruda ikizkenar yamuk verilmiş. Paralellik, diklikler var. on altı yirmi beş ise x kaçtır deniyor. Eğer o kenar x ise bu kenar da x. Zaten şekil üzerinde gösterilmiş. Sonra diyorum ki şuradan bir dik inelim C'den. Bu indiğim dikme şu şekilde. Eğer D C uzunluğu on altı ise burayı da on altı diye bana verecek. yirmi beşten geriye kaldı dokuz. Dikten dik indiğim için bir öklit yapıyorum. O ökliti de şu şekilde değerlendireceğim. X'in karesi dokuz çarpı tamamı diye. Yani x'in karesi dokuz çarpı yirmi beş diyeceğim. Kökünü de alınca x eşittir üç çarpı beş. Yani bana on beş kalmış olacak. Soru iki biraz tehlikeli. Yamukta paralellik var. Açıortaylar verilmiş. yedi buçuk, on, on dört alfa kaçtır? Bakınız bu B ve C açılarının toplamları yüz seksen. Bu komşu iki açının açıortayları birleşimiyle bana bir doksan derece veriyordu burada. Bence bunu hatırlıyoruzdur. Peki bu nasıl bir şey? Şimdi buradaki gıcıklık şu. yedi buçuk, iki buçuğun üç katı, on, iki buçuğun dört katı. Veya bir başka deyişle şu açıya alfa diyecek olursam şu da alfa olur. Tanjant alfayı yedi buçuk bölü on şeklinde ifade edebilirim. Bir başka deyişle üç bölü dört. E ne alaka hoca tanjant diyorsun? Şuradan hemen bir dikiniyorum. Yani aslında bahsi geçen üçgenin üç dört beş üçgeni olduğunu söylemeye çalışıyorum. Karşı kenar uzunluğu üç, komşu kenar uzunluğu dört ile orantılı. Hipotenüsüm de on sa o zaman şuraya altı ve şuraya da sekiz yazmam lazım. A B uzunluğu on dört ise buraya da altı kaldı. O zaman ben bir ikizkenar dik üçgen oluşturdum. Demek ki bu alfa açısının ölçüsü aynı zamanda şuraya eşit. E, ve buradan da alfanın kırk beş olduğunu söyleyeceğiz. Şuraya da alfa demişiz ama burası alfa bir olsun. Abi az önceki alfa ile karışmasın. ikide tamamsak geldim üçe. Gayet minnoş bir soru. Bir adet dik yamuk verilmiş. Paralellik var. dört ve on iki birim uzunluklar var. Çevreyi bana bulur musun diyor. Dik yamukta en sık yaptığım hamle şu şekilde indirdiğim dikmedir. Abi burası dört ise burası dört, on iki ise on iki. O zaman şu kalan uzunluğa A diyecek olursam şuraya komple A artı dört dediğim için buna eşit olan şu kenar uzunluğunda A artı A artı dört demem lazım. Bir adet dik üçgen yakaladım dikkat edecek olursam burada ve orada bir Pisagor yazıyorum. O Pisagor bana diyor ki A'nın karesi artı on ikinin karesi eşittir A artı dördün karesi. Ama diyorum ki bu Pisagor'u yazmaktansa özel bir dik üçgen var mı? Önce onu arayayım. on iki, on altı, yirmi üçgeni oturdu taşlar yerine. Yani A'nın on altı olduğunu, dolayısıyla bu C D uzunluğunun yirmi ve benzer şekilde B C uzunluğunun toplam yirmi olduğunu söylüyorum. E çevre sorulmuştu bana. iki tane yirmim var. Yani yirmi, yirmi, kırk yapar. on iki ve dört birimlik uzunluklarım gerçi santim verilmiş ama sıkıntı değil. Onları da toplayacak olursam çevrenin otuz altı değil elli altı olduğunu söylerim.
Bir adet ikizkenar yamuğumuz, yamuğumuz var. Paralellik, diklik verilmiş. A D eşit B C diyor. İkizkenar zaten. Eyvallah. üç B K eşit K D demiş. O zaman ben eğer B K'ya A diyecek olursam buraya da üç A demem lazım. Haliyle şu da doksandır. Z var çünkü paralellik. Dolayısıyla şu iki üçgen arasında çok tatlı bir kelebek benzerliği yapacağım. Dikkat edecek olursanız bunun hipotenüs uzunluğu A, bunun hipotenüs uzunluğu üç A. Yani ne görüyorum buradan? Demek ki abi buradaki kelebek benzerliği bire üç oranında. O zaman burası üç ise şurası dokuz ve burası beş ise burası on beş olacak. Bana diyor ki çevreyi bulur musun? Bence buluruz. Zaten önümüzde çok bir engel kalmadı. Şuraya bakacak olursam burada çok tatlı bir dokuz, on iki, on beş üçgenim var. İkizkenar üç, e, yamuktu burası da on beş. Haliyle ikizkenar yamukta en sık yaptığım hamlelerden birini yapıyorum. O da yine tepe kenar yani üst tabandan e, dik indirmekti. Abi burayı da on beş yapacak. Eğer ikizkenar yamuksa şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Burası da beş olacak. O zaman çevreyi bulduk bence. Kaç yaptı abi? yirmi, kırk. Aa, ne yaptık abi ya? Evet. Bizimki de kafa. beş, on iki ne demem lazım? on üç. dokuzu görünce sıyırdık ama evet. Neyse. E, o zaman on beş, yirmi beşte alt taban e, yani kırk, on üç, on üç, yirmi altıda altmış altı yapar. Az daha yamuluyorduk vallahi. A B C D yamuğunda paralellik var. Diklikler verilmiş. dört ve on birim uzunluklarım var. Diyor ki A C'nin E F'ye oranı nedir? Şimdi güzel kardeşim dikkat edecek olursan şu üçgenle şu üçgenin benzer olduğunu görmen lazım. Çünkü ikişer açıları ortak, üçüncü açıları da ortaktır. Yani şu kırmızı noktalı açıyla şu kırmızı noktalı açı da birbirine eşit. O zaman bu üçgenlerin hipotenüs uzunlukları dört ve on ise o zaman kenar uzunlukları da dört ve on ile orantılıdır. Yani şu C F'ye atıyorum dört K diyecek olursam bu F E'ye de on K'ya tamamlaması için altı K demem lazım. E sonra ne diyeceksin hoca? Sonra şunu diyeceğim. Bakın şurada D C A açısı bir adet Z var. Z'den dolayı şuna eşit olacak. O zaman C B A'nın ikizkenar olduğunu görmüş olmam lazım. Neden? Çünkü bu açı doksan. E, gerçi hiç gereği yok onu değil mi? Aynen. E, neden ikizkenar? A açısıyla C açısı birbirine eşit. Yani B C A ile C A B. O zaman abi burası da on ama lüzumu yok. Ben C E'ye toplamda on K dediysem bu A E'ye de on K demem lazım. Benden istediğini A C'nin A C'ye kaç demiştim? yirmi K. Kime oranını istiyor? E F'ye. E F'ye de altı K demişim abi. K'lar birbirini götürsün. yirmi K bölü altı K'da K'lar birbirini götürsün. yirmi bölü altı. iki ile de sadeleştireyim. on bölü üç deyip beşinci soruda paketlemiş olayım.
Evet, altıda bir düzeltmemiz olacak. O ne? E, cevap anahtarı D diyor ama C olacak. O zaman önce bir soruyu çözelim. Bir adet yamuk var. Paralellik verilmiş. üç D E eşit E A diyor. O zaman A B şurası A, e, burası da üç A olsun. altı on iki. Şurasının on iki birim olduğu söylenmiş. Bu klasik bir soruda ne yapacağım abi? Bu klasik soruda şu B E'yi uzatacağım şu şekilde. Bu B E'yi uzattıktan sonra e, şu C D'yi de uzatıp çok tatlı bir kelebek yakalayacağım orada. Evet. C D'yi de uzatıp çok tatlı bir kelebek yakaladım orada. Hatta şunu da biraz tıraşlayalım. Fazla tıraş oldu o. E, küçük tıraşlayalım. Evet. Çup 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 çup. Harika. Sonra nasıl devam edeceksin hoca? Abi şimdi kelebek benzerliğini yakaladık. Bence görmüşsündür onu. Şu iki üçgen arasında kelebek benzerliği var. Ve bu benzerlikte bir bölü üç oranı var. bir bölü üç oranı varsa A B uzunluğu on iki ise buraya da dört yapıştırmalıyım. O zaman şu açının ölçüsü de şu açının ölçüsüne eşit olacak. Haliyle yapıştırdım neyi? A sana ikizkenar bir üçgen. Eğer bu ikizkenar üçgenin şu kenar uzunluğunu on birim dediysem şu B C kenar uzunluğunu da on birim demem lazım. Zaten bana onu soruyordu. Paketledim geçtim. Geçen sene bu soruya bir e, müdahalede bulunmuştuk. O sorunun cevabı on bir çıkıyordu ama o sorunun yanlışlığı vardı. Düzelttik ama cevap anahtarı maalesef düzeltilmemiş. Onu düzeltmiş olalım. Evet, gayet tatlı bir soru. İkizkenar yamukta paralellik var diyor. A D eşit B C'ye. Okey. Toplamları yüz elli derece olan iki tane açı var. üç D E eşit iki A B. O zaman abi D E'ye sıkıyorum dört A. Eğer pardon D C'ye D C'ye dört A sıktıysam A B'ye altı A sıkmam lazım. Yani üç A'ya üç A. Şimdi bunun ikizkenar yamuk olduğunu söylüyor ve bana x'i bul diyor. İkizkenar yamukta en sık yaptığım hamle neydi? Abi tepeden dikinmekti. Yani daha doğrusu nereden dikinmekti? Abi üst tabanın köşelerinden. Bu indiğim dikmeler ne halta yarıyor? Abi bu indiğim dikmeler bana bir dikdörtgen veriyor öncelikle. Bu dikdörtgenin de şöyle bir tatlılığı var. Burası dört A ise burası da dört A. E o zaman tabana altı A demişim, alt tabana. dört A yazdıysam geriye kaldı iki A. O zaman şu minnak uzunluğa da abi diyeceğim ki A diyeceğim. Hmm. E ne işine yarayacak hoca bu? Abi bu ikizkenar üçgen miydi? Evet. Özür. İkizkenar yamuk muydu? Evet. Burası sekiz. Şimdi hiç kullanmadığım bir bilgi var. Şu ana kadar kullanmadığım. M A artı M B yüz elli. İkizkenar yamuk. O zaman taban açılarının ölçüleri yetmiş beşer olmalı. Yani şu açının ölçüsü yetmiş beş. Haliyle şu açının ölçüsü on beş. on beş yetmiş beş doksan üçgeninin bana sunduğu en güzel güzellik abi hipotenüse indirdiğim yükseklik hipotenüsün dörtte biri. Yani şu mavi uzunluk iki birim.
Sonra bitiriyorum soruyu. Nasıl bitireceksin hoca? Şu dört A'yı sileceğim, ortalık biraz açılsın. Çünkü E B uzunluğuna üç A demiştim. E B uzunluğuna üç A diyen adam haliyle şu kalan parçaya iki A yazmalı. Bir tane benzerlikle işi noktalıyorum. A'nın üç A'ya oranı yani bir bölü üç, bir bölü üç eşittir ikinin x oranı. O zaman x kaç çıkar buradan abi? altı çıkar. Evet, geldim sekize. Bir ikizkenar yamuk var gene. Paralellik, açıortay. Okey. Şimdi az önceki az önceki soruda, yani şu altıncı soruda yaptığım atraksiyonun aynısını yapacağım aslında burada da. Bakınız şu A E'yi uzatıyorum. Benzer şekilde şu D C'yi de uzatıyorum. D C'yi biraz yukarıdan alsam güzel olur. Sonra cihazıma gene tıraş işlemini gerçekleştireceğim. Hop, bu kadar yeterli. Şimdi güzel kardeşim şöyle enteresan bir oran verilmiş bana. Ee, ben şuraya iki desem, şuraya beş desem kimse kızmaz. Veya iki K'ya beş K diyelim. Bozmayalım adeti. E sonra ne diyeceksin hoca? O zaman şuraya iki A dersem buraya üç A demem lazım. Neden? iki bölü beş, iki bölü beş oranını sağlatmış olayım. Peki sonra cihazıma şu açının ölçüsüyle şu açının ölçüsü birbirine eşit. Çünkü Z var. Dolayısıyla bir ikizkenar üçgen yakaladım. Nerede var ikizkenar üçgen hoca? Aha da şu üçgen ikizkenar. Eğer bu üçgen ikizkenarsa ve şuraya mesela atıyorum M diyecek olsam D M beş A ise abi A D de beş A'dır. Bana diyor ki D C uzunluğunu yani üç A neye böl A D'ye, ona da beş A demişim. O zaman üç bölü beş yapar. Noktayı koyar geçerim. Böylelikle yamuk test dördü tamamlamış. Yamuk test beşe geçmiş olduk. Test beşi de tamamladıktan sonra kısmetse hızlıca çemberi bitireceğim. Ee, ümit ediyorum gene bir hastalık pençesine yakalanıp, yakalanıp e, sesten filan mahrum kalmayız. Kendinize çok iyi bakın. Bugün M S Ü açıklandı. M S Ü hepiniz için hayırlı olmuştur ümit ediyorum. E, yani sonuç iyi gelmiş olsa da kötü gelmiş olsa da abi yine yardırmaya devam. Çünkü asıl sınava halen daha yeterli sayıda gün var. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve güzel ders çalışın.